Şimdi size bir animeden, yok aslında daha çok animenin ana karakteri üzerinden kendimden bahsedeceğim. Bu animeye başladığım ilk 3 dakika aynı şöyle oldum.
こここそは高校になったら絶対バンドやるんだ。
Bu ben. Sonrasında bölümleri izledikçe de benim bununla ilgili kesinlikle bir video yapmam lazım diye düşündüm. Ve şimdi işte bu video ile karşınızdayım. Bu Hitoru, namı diğer Bocchi karakteri, bayağı ben. Öncelikle tabii ki biraz animeden bahsedeyim. Bocchi the Rock animesi 2022 sonbahar sezonunda çıkan bir müzik komedi animesi. Ana karakterimiz asosyal ya da sosyal anksiyetesi olduğundan artık ne dersiniz bilmiyorum. Hiçbir arkadaşı olmayan ve iletişim kurmayı beceremeyen birisi olarak büyür. Ki burası bizim ana konumuz olacak birazdan. Sonrasında bir gün televizyonda ünlü bir idol'ın bu yollardan geçtiğini görmesiyle gitar öğrenmeye karar verir. Ama yıllar geçse de kişiliği değişmez ve aynı küçük dolabında kendisini bulur. Ta ki gitarıyla yalnız başına parkta otururken bir kızın onu görüp kendi grubuna davet etmesine kadar animede bu grubun günlük olaylarını takip ediyor. Ya çok uzatmayayım işte. Komedinin hem absürtlükle hem de parodimsi bir şekilde güzel yedirildiği, karakterlerin eğlenceli ve iyi olduğu, hikayenin sizi içine çektiği çok tatlı müthiş bir anime. Gidin izleyin işte. Gelelim biz asıl konumuz ana karakterimiz Bocchi'ye. Şimdi dedim ya ana karakterimiz asosyal, sosyal anksiyetesi falan var diye. Daha ilk başta asosyal olduğunu kabullenmiş ama bundan hiç mutlu olmayan, en azından gelecekte ben böyleydim ama artık tırnak içinde normal, ünlü bir insanım deme isteği benim eski düşüncelerimle çok benzer. Evet belki ben gitar çalarak yapmadım bunu ama hani farkındaysanız şu an YouTube'a video atıyorum. <laughs> Hani <laughs> bir idol olmak istemedim ama lisedeyken belki YouTuber olursam ki 2014-2015 yıllarından bahsediyorum. Ünlü olurum ve bu asosyal durumdan kurtulurum dediğim çok olmuştu. Ama işte bu noktada daha animenin en başında Bocchi'ye aşırı ısındım ki animede ana karakterimiz sosyal medyada ünlü birisi aslında. Sonra bununla bitmedi tabii ki. Bölümün devamında Bocchi belki sınıftan birkaç kişi kendisiyle konuşmaya başlar diye yanında gitarını falan da götürüyor okula. Ama tabii ki beklediği etkiyi alamıyor. Benzer bir şeyi ben de yaşadım. Lisedeyken falan belki biriyle konuya dahil olabilirim diye yanıma o zamanın okul dergilerinden oyun gezer dergilerini falan götürüyordum. Doğal olarak animedeki benzer hüsranı ben de yaşardım. Ardından animede Bocchi'nin parkta yalnız oturan adamı veya biraz daha ilerisinde kulübe girdiğinde gördükleri insanları sanki kendisi gibi yalnızmış gibi düşünmesi yine benim geçmişte çok düşündüğüm bir durum. Bu şekilde olan sadece ben olamam. Çevremde de benim gibi insanlar vardır şeklinde düşünüyorsunuz. Ama yoklar. Her zaman o alanda sadece bir kişi bu duruma sahip oluyor ve o kişi de hep biz oluyoruz. O yüzden bunu her seferinde fark etmemiz bizi ayrı yaralıyor. En azından ben de böyle gerçekleşti hep. İkinci bölüme geldiğimizde ise mesela ekibimiz bir toplantı yapıyor. Ama Bocchi'nin ne anlatacak güzel bir anısı var ne de kendi kafasında kurduğu hayali karakterler tutuyor da toplantıyı dinleyebiliyor. Tabii ki ben önümde konuşan hayali gitar falan görmüyordum. Ama kesinlikle kafamda konuşan sesler her zaman var. Ve bazen onlarla fazla uzun muhabbete dalabiliyoruz. Bu yüzden birçok ortamda mesela dalgın çocuk olarak bilinirdim. Ve bu toplantı sırasında Bocchi'nin Ryo'yu bir an kendisi gibi sanması ve ardından aslında Ryo'nun yalnız olmak istediği için yalnız olduğunu fark etmesi de Bizim için çok kırıcı bir olay gerçekten. Yalnız olmak ile yalnız olmak istemek arasında dağlar kadar fark var. Ben yalnız olmak istemeden yalnız oldum hep. Ama tabii bir süre sonra da bu yalnızlığa alışıyorsunuz ve sizin o boğuk odanız en konforlu alanınız olmaya başlıyor. Bocchi'nin de kapalı alanlarda daha rahat hissetmesi gibi. Sonrasında toplantıda konu işe girmeye geliyor ve Bocchi asla işe girmek istemiyor. Ki bu ne yazık ki büyük bir korku. Zaten insanlarla iletişimde zorlanıyoruz. Bir de bunun için azar yeme ihtimalini düşünmek bile bu fikirden bizi hemen soğutuyor. Ama Bocchi burada işi biraz abartıyor tabii.
それでは判決、死刑。
こうなるに決まってる。
Bocchi ne kadar işe girmek istemese de bir diğer önemli problemimiz burada ortaya çıkıyor. İşe girelim teklifine Bocchi asla hayır diyemiyor. Bunun da en büyük sebebi daha önce kimsenin bizden bir şey istememesi ve biri gerçekten bizden bir şey istediğinde de hayır demek neredeyse imkansız oluyor. Bunu Bocchi çok iyi diyor zaten.
断る勇気があるならコミュ障してない。
になって楽しくなるね。
E tabi hayır diyemeyen Bocchi ne yapıyor dersiniz? Hasta olmak için elinden geleni yapıyor. Benzer şekilde eğer ki istemediğim sosyal bir etkinlik varsa uyguladığımız yegane taktiktir. Belki ben buzlu suya girecek cesareti gösteremedim ama çok fazla kendimi terletip rüzgarda durduğumu hatırlıyorum. Kesinlikle işe yaramıyor yani, denemeyin, denemeyin. Kesinlikle işe yaramıyor. Ama bu Bocchi üzerinde ilkin işe yaramıyor gerçekten ve küçük bir detaydan da bahsedeyim bu noktada. Mesela Bocchi ilk başta fake hasta olduğuna dair bir mesaj atmak istiyor. Ancak Nijika'nın nazik mesajından sonra büyük bir pişmanlık yaşıyor ki bu da çok gerçek bir durum. Tabii ki biz çok naziyiz diye kendimizi övmeyeceğim. Ama bize gerçekten tek yazanlar ailemiz ve telefon operatörümüz olduğu için herhangi birinin yazdığı herhangi bir mesaja fazla anlam yükleyebiliyoruz yani. Ardından hasta olamayan Bocchi işe gidip işi öğrenmeye çalışıyor ama daha işin nasıl yapılacağını dinlemeden unutacağım korkusu başladığı için hiçbir şey anlayamıyor ve evet, yine bu ben. Bir işe girişmeden önce bile o işe giriştiğinde yaşayacağın stresin korkusunun stresi basıyor hemen. Ya bilmem anlatabildim mi? Bismillah demeden strese giriyoruz yani anlayacağınız. Üçüncü bölüme geldiğimizde ise bölümün hemen başında Bocchi okulda kulak misafiri olduğu sohbete anlık giriyor ve tabii ki hiçbir şekilde sohbeti devam ettiremiyor. Hemen ardından da acaba şu an o ikisi benim deminki lafı atlamam ile ilgili ne diyorlardır diye hayal kurmaya başlıyor ve güzel şeyler söylediklerini de düşünmediği için bir daha onların yanında durmak dahi bile istemiyor. Bu benle benzer demeyeceğim, tıpatıp aynısı. Zaten az girdiğimiz sohbetlerde de acaba şurada şunu demese miydim? Acaba sohbet sonrası benim salakça konuştuğumu düşünmüşler midir gibi aptalca düşünceler yüzünden kendimizi gereksiz yoruyoruz. Sonucunda da saçma sapan hayallerimize dalıp gidiyoruz. Bölümün ilerlerinde de Bocchi Kita ile minik sohbetinin ardından hemen yakın arkadaşı olduğunu düşünüp anında Kita'nın herkese tavrının bu olduğunu görmesiyle yaşadığı hüsran o kadar iyi biliyorum ki. Az önce dediğim gibi çok fazla diyaloğa girmediğimiz için girdiğimiz kısacık diyaloglarda da hemen arkadaş sıfatını yapıştırabiliyoruz. Zaman ilerledikçe de herhangi bir sohbette gelişme olmayınca ya da biz bu sohbete geliştirmeye cesaret edemediğimizden benzer hüsranı biz de yaşıyoruz.
Son olarak atladığım bir sahne var, onu da bahsedeyim. Ardından da kapatalım artık yavaştan. İkinci bölümün başında Bocchi toplantıya kulübe gider ama asla içeri tek başına giremez. Çünkü tek başına girdiğinde üzerine gelecek gözlerden ve olası söylenecek kötü sözlerden korkar. Ayrıca böyle sürekli 5 dakika sonra girerim, saat şunu gösterince girerim diye diye sürekli erteler ve asla gerekeni yapmaz. Ben de mesela bir yere gideceğim zaman kapıyı ben açmayacak şekilde kendi pozisyonumu ve zamanlamamı ayarlardım. Evet, yani bu kadarını da düşünüyoruz gerçekten. Sürekli erteleme de benzer bir şey. O cesareti sürekli şimdiki kendinizden atıp gelecekteki kendinize kilitlersiniz ve bunu her seferinde katlanarak arttığını düşünün. Mesela şu anki Berk'in üzerindeki yük o kadar ağır olmayabilir ama 5 dakika sonraki bana aktardığım için bu yükü, yük biraz daha artacak. Sonrasında 5 dakika sonraki ben 1 saat sonraki ben aktaracak bunu. 1 saat sonraki ben 3 saat sonraki ben aktaracak bunu ve böyle katlana katlana gittiğini düşünün. Bu şekilde de kendimize gereksiz yük ve stres yükleyebiliyoruz. Bocchi'nin bu sahnesi tam söylediğimin karşılığı olmasa da izlediğimde aklıma gelen bir detay olmuştu. Evet, sanırım daha fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Bunun gibi onlarca sahne sayabilirim size bu animeden ama bu video için yeterli bence. Dediğim gibi belki bu gözle Bocchi izleyenler bizim gibi insanları daha yakından tanıyabilir ve belki de daha iyi anlarlar. Ya da sadece bırakın kendi yalnızlığımızda geberelim gidelim, yani hak etmediğimizi söyleyemeyeceğim. Şaka bir yana Bocchi'yi izlerken bu tür duygularla dolup taşınca ne de bu videoyu hazırlamak istedim. Bu arada ben bu asosyallik ya da sosyal anksiyete ya da adı her ne boksa ondan kurtuldum sayılır. Eğer siz de Bocchi ile benzettiğim ben gibiyseniz sizi fark edecek ve size değer verecek insanlar olacaktır. Şu an yoksa bile olacaktır. Yani bana olduysa size de olur, emin olabilirsiniz. Böyle de kamu spotu ile videoyu bitirelim artık. Biraz anime, biraz ben, biraz motivasyon içeren değişik bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bence güzel bir video oldu ama. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.
ライブ出れなかった。文化祭。集められなかった。バンドメンバー。そもそも友達一人もできなかった。 3年間。こここそは。高校になったら絶対バンドやるんだ。